Hayatınız boyunca manipüle edildiğinizi hiç düşündünüz mü? Yani manipülasyona uğradığınızı düşündünüz mü? Bu sosyal medyayla olabilir, işte internette olabilir, televizyonla olabilir, filmlerle olabilir. Yani bir şeye karar vermişken manipüle edilip karar değiştirdiğiniz zoraki ya da isteyerek oldu mu? Zaten biliyorsunuz bunu medya organları çok iyi yapıyor. Örnek veriyorum, bir alışveriş sitesinde geziyorsunuz. Bir an karşınıza bir yemek reklamı çıkıyor ya da burger reklamı çıkıyor ya da farklı bir elbise çıkıyor. Hemen onu almak istiyorsunuz. E, ne oldu? Bunu alma gibi bir isteğiniz yoktu. Burada bir manipülasyona uğradınız. Ve işin garip tarafı, bu manipülasyona sadece medya organları tarafından ya da yabancılar tarafından maruz kalmıyoruz. En sevdiklerimiz, en yakınlarımız tarafından da manipülasyona maruz kalıyoruz. E, arkadaşlarınızla dışarı çıktınız. Yemek yiyeceksiniz. Siparişiniz geldi. Sipariş almaya geldiler. Bunu, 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 bunu. İşte herkes bir şey seçti. altı kişi aynısını yiyor. Siz orada yedinci kişisiniz. Size dediler ki ya sen de aynısını ye. Fakat siz farklı bir şey yemek istiyordunuz. Direkt onların kararlarına katıldınız. Kolayca manipüle oldunuz. Ya da filme gittiniz, film izleyeceksiniz. altı kişisiniz diyelim. dört kişi dedi ki şu filmi izleyelim. İşte X-Men'i izleyelim. Siz dediniz ki arkadaşınızla ya işte biz de ne bileyim Ben Efsaneyim filmine girelim. Ya çok oldu o film. <laughs> İkisi de vizyona gireli de. O dört arkadaşınız ya dedi ki ayrı gayrı olmasın, gelin aynı filme girelim. Ne oldu? Manipüle edildiniz. Şimdi bunun bir zararı var mı? Aslında var. E, bu bir nevi şeye geçiyor. Yani hayır diyememeye geçiyor. Ve hayır diyememenin e, insan psikolojisinde o kadar çok büyük e, etkisi var ki ve büyük sorunlar yaratıyor ki anlatamam size. Mesela bununla alakalı bir e, kitap vardı. Hayır diyebilme sanatı müthiş psikolojiydi galiba adı. Gerçekten tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kitap. Şimdi hepimizin bir bedensel sınırları var değil mi? Tanımadığınız bir adamın size gelip konuşurken sürekli kolunuza dokunup konuşmasını istemezsiniz. Ya da e, çok samimi olmadığınız bir arkadaşınız gibi böyle dibinize girip burnunuzun dibinden konuşmasını sevmezsiniz değil mi? Bir adım geriye çekilirsiniz. Niye? Çünkü sizin bir bedensel sınırlarınız vardır. E, bir çizginiz vardır. E, fakat bu e, ruhsal olarak da böyle. Yani e, hayır diyemeyen insanların genelde sınırları ihlal edilir. Mesela işten eve geldiniz diyelim. Gecenin on biri bir telefon çaldı. Telefonda işte bir arkadaşınız aradı. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınız. Dedi ki ya dedi benim yarın çok önemli bir işim var. Lütfen benim yerime yarın e, işe gelir misin? İzinlisin ama sen işte bir gün sonra izin yap. Şimdi çok sevdiğiniz için, çok sevdiğiniz bir kişi olduğu için ona hayır demiyorsunuz. Şöyle bir cevap çıkıyor ortaya. Ya işte çok yorgunum, yarın da çok işim var dediğiniz anda zaten kendinize şunu demiş oluyorsunuz. Hayır diyemeyen birisin, bahaneler üretiyorsun. Ve karşıdaki insana da bunu demiş oluyorsunuz. Bu sefer karşıdaki insan buradan sonra sizin yet- sizin sınırlarınızı ihlal ediyor. Ne kadar sizi severse sevsin. İşte ya ya çok yorgunum, yarın da biraz işim var dediğiniz anda o sizi ikna etmeye çalışacak. Oysa ki şöyle demiş olsanız, hayır kesinlikle olmaz.
Çok yorgunum, yarın çok önemli bir işim var. Dediğiniz anda karşıdaki insan zaten hemen bir geri çekilecek ve diyecek ki tamam, bunun kesin bir işi var. Bunda ısrar etmiş olsa bile tekrardan şunu yapacaksınız. Hayır olmaz ya, çok önemli işim var, kusura bakma. Bunu söylemeliyiz normalde. Ama maalesef birçoğumuz da işte işe çağrıldığımız zaman diyelim ki patron arıyor. Ertesi gün işe gel ya da bugün mesai yapın, hiç size sorulmuyor diyelim. Ve hiçbir zaman şunu söylemiyorsunuz. Bugün çok yorgunum ya da bugün akşam eşimle yemek yiyecektim ya da bugün akşam çocuklarımla dışarı çıkacaktım. Olmaz. Diyemediğimiz için bu bütün insanlara bu şekilde yapılmış oluyor. Ve aslında şöyle düşünün. Siz orada diyelim hayır diyemediniz ya da hayır diyemeyen bir insan var. Akşam bir plan yapmıştı. Eve gittiğinde eşiyle yemeğe gidecekti ya da çocuklarıyla sinemaya gidecekti. Söz verdi çocuklarına. Çünkü o zamana kadar rutin olarak aynı saatinde çıkıyordu diyelim ki. Söz veriyorum çocuğum işte tamam yarın söz gideceğiz. İşte seni geçen götüremedim ama bu sefer kesin götüreceğim. E ne oldu burada? İşverenize hayır diyemediniz ama çocuklarınıza hayır dediniz. Eşinize hayır dediniz. Dolayısıyla onlarla aranızda ister istemez bir e, tartışma olmasa da bir kırgınlık oluyor. Yani şimdi burada bir insanın şunu yapması lazım. Benim için önce kim? Ailem mi? Yoksa işverenim mi? Ailem mi? İlk sevdiğim benim eşim mi? Çocuğum mu? Yoksa e, ikinci planda olması gereken arkadaşlarım mı? Onlara hayır diyemedim ama aileme hayır dedim. E, şimdi bu bir ailevi problemlere yol açabiliyor. İkincisi de şöyle bir şey var. İnsan e, hayır demek istediği zaman bir şeye ve bunu söyleyemediği zaman bilinç altında gerçekten çok büyük bir baskı hissediyor. Bu kanıtlanmış bir şey ve bu ileride size anksiyete ya da depresyon gibi sıkıntılar yaşatabiliyor. Sınırlarınız bir nevi ihlal edilmiş oluyor. Zaten birçok insanın sınırlarımızı ihlal etmek istediği bir dünyada yaşıyoruz. Herkes kendi istediğini, kendi istediğini yapmak istiyor ve kendi istediğini yaptırmak istiyor. Yani narsist bir e, ortamın içerisindeyiz sanki, değil mi? Sokakta duydum geçen. Birisi mesela motorla geçerken ses yapıyor mahallede. Arkadaşı diyor ki ona ya diyor hani çok ses yapıyor motorun. Kendi arkadaşı söylüyor bunu. Herhalde başka söylese kanlı bıçaklı olur. Ve diyor ki kimse benim keyfimden daha önemli değil. İnanabiliyor musunuz böyle bir şey? Yani insanlar çıldırmış. İnsanlarda anlayış diye bir şey yok. Herkes bir diğerini baskılamak istiyor. O yüzden size şunu söylüyorum. Bu basit bir şey gelebilir ama lütfen hayır demeyi öğrenin. Sadece basit bir hayır.